Böyle e, şey yapıyor artık, bilemiyorum, dediğim gibi mimik.
Geçtiğimiz günlerde sosyal medya çocuk istismarı vakası ile çalkalanması üzerine Alanya'da konuya sessiz kalmadı. Çevre yolu üzerinde bulunan akaryakıt istasyonunda sesi çıkmayan çocuklara ses olalım yazılı bir elektrikli pano ile istismara uğrayan çocukların sesini duyurabilmek adına dikkat çekilmek istendi. Bu durumların çocukların psikolojisinde yarattığı etkileri ve ebeveynlerin ne yapması gerektiği konusunda Alanya Posta Medya'ya açıklamalarda bulunan Alanya Belediyesi Aile Kadın ve Destek Engelli Koordinasyon Birimi Sorumlusu Psikolog ve Aile Danışmanı Esra Yemez, çocukların beden dilleri, hal ve hareketleriyle bir şeyler anlatmak isteyebileceklerini ve bu durumlarda karşılaşınca ne yapılması gerektiğini anlattı.
Çok yakın bir zamanda yaşadığımız evdeki bireylerin yapmış olduğu hatalarda da e, işte toplumun, öğretmenlerin e, ve çocuklara maruz kalan e, her bireyin farkında olması, bu konunun önemini e, çok üst seviyede yaşaması e, bizim için çok çok kıymetli.
Bu durumun çocukların ileride daha olumsuz sonuçlarla karşılaştığına değinen Yemez, sessiz kalınmaması konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Tüm bu yaşananların karşısında susmayı değil avaz avaz bağırmayı tercih etmeliyiz dedi.
Olmalı ve tüm bu yaşananların karşısında susmayı değil, avaz avaz bağırmayı tercih etmeliyiz. Avaz avaz ifşa etmeyi, avaz avaz bu konuları gündeme getirmeyi, konuşmayı.
Yemez, kendini ifade edemeyen bir çocuğun karşılaştığı istismar durumunda ailenin nasıl anlayabileceğini aktarıp Alanya Belediyesi bünyesinde hizmet veren Aile Kadın Destek Merkezi'ne başvurabileceklerinin de altını çizdi.
Çocuğunuz size bir şey anlatmak istiyor ama geri hemen vazgeçiyorsa bu tarz konuların e, dikkat merceğinde e, değerlendirilip eğer aile çocuğa ulaşamıyorsa e, uzmanların ulaşması için çeşitli kanalların devreye girmesi lazım. E, burada Alanya Belediyesi Aile Kadın Destek Merkezi olarak da e, aile danışmanlarımız, psikologlarımız e, bu tarz konulara e, değinmek, bu
Avukat Halime Şenli ise çocuk istismarı konusunda ailelerin başvurabileceği hukuki yollardan bahsetti. Şenli, son üç dört yılda çok fazla çocuk istismarı başvurusu gelmeye başladığını da aktardı.
Süreçte özellikle son dört yılda, üç dört yılda çok fazla çocuk istismarı başvurusu bize gelmeye başladı. Onun üzerine biz Alanya'daki kurulumuzu hem kadın ve hem çocuk hakları olarak baroyla görüşerek öyle bir
Ailelere tavsiyede bulunan Şenli, mutlaka çocuklarına inansınlar. Çocuklar yalan söylemez. Çocuklarınıza inanıp bu konuda onlara bilgi verin. Özel bölgelerini ve oralara dokunulmaması gerektiğini de öğretin dedi.
O yüzden çocuklarınıza inanın, çocuklarınıza bu konuda bilgi verin. Ee, işte özel bölgelerini öğretin. Oralara dokunulmaması, hiç kimsenin dokunmayacağını anne babadan başka. Ee, birisi dokunursa buna ses çıkarmasını, itiraz etmesini, karşı koymasını. Hatta şunu söyleyebiliriz. Ee, size istismar eden, işte istemediğiniz bir şey yapmak isteyen, e, özel bölgenize dokunmak isteyen kişiyi tırmalayın mesela. Tırmalasın, çizsin.
Elmalı davası hakkında da konuşan Şenli, sosyal medyada yansıtılan olayın gerçeği yansıtmadığına dikkat çekti.
Şunu söyleyeyim, avukat arkadaşlarımla görüştüm. O yayınlanan mektup, çizimler Elmalı davasındaki çocukların çizimleri ve mektubu değil. Başka bir davanın çizimleri ve mektupları. Bunun bu kadar gündeme getirilmesinin sebebinin açıkçası e, Danıştay'ın dün verdiği İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yürütmenin durdurmasının red kararını biraz gölgede bırakmak, gündemde e, düşürmek için olduğunu düşünüyorum. O kadar korkunç davalar var. Bu davalarda çocuklara zarar vermemek çok önemli. Çocukların e, hani ikincil, üçüncül mağduriyetler yaşamamaları çok önemli. O yüzden e,